Dolar 6'yı gördü, üzgün müsün?
Yo.
Değil misin? <laughs>
Doların yükselişi devam ediyor. Şu anda Merkez Bankası canlı yayında dolara müdahale ediyor.
Bir dakika bak, bir dakika tamam.
Nasıl olur ya?
Bak lan dolar. Bak canımı sıkıyorsun bugünlerde.
Ulan haddini bilsin lan bu.
Dolmazsa dolar, dolarsa taşar aslanım.
Atar yapıyor lan bize dolar, o kim ya, o kim?
Bak bir dakika sakin ol. Onun yaptığı atar benim hayatıma renk katar. Evet, bugün Dolar Bey'le birlikteyiz. Kendisi bizden korkusundan yükselmiş, düşecekmiş birazdan. Dolar Bey, düşer misiniz acaba?
Düşmem.
Biz dört arkadaştık. Dört günahsız can. Sarı Bilal en asimizdi.
Ulan bomba olup patlayasım geldi ha.
Iska İbo en delikanlımızdı. Nasıl koşuyorum ben ayol? Yanık Zeki en sakinimizdi. Ben sakinim. Ve ben Şerif Faruk liderleriyim.